Gençler selam, bendeniz Emre Hocanız. 11. sınıf tayfam bugün sizinle birlikte analitik geometrinin en önemli dersini işleyeceğiz. Bu derste bir kez doğru denklemi yazmayı öğreneceğiz ve bir de doğru denklemi verildiği zaman eğim nasıl bulunur onu göreceğiz. Gerçekten bu ders bizim için çok ama çok önemli olacak. Şimdi hemen geldim, sahnemi çevirdim. Önce basit bir doğru denkleminde eğim nasıl bulunur? Doğru denklemi ne demek? Bir kez bunu 8'de gördünüz. AX artı BY artı C eşittir 0 ya da Y eşittir MX artı ne? Bunlar bir doğru denklemidir. Peki arkadaşlar, örnek vermek istiyorum hemen. Y eşittir diyelim ki 4x artı 10. Bu en basit doğru denklemidir. Yani şu yukarıdaki gibi. Eğim şudur arkadaşlar. X'in katsayısıdır. Eğim x'in katsayısıdır. Bunu sakın ama sakın unutmayın. Format şu şekilde olacak. Y eşittir mx artı n. Bak format o şekilde. Bu doğrunun eğimi eşittir 4'tür. Mesela geldi yazdı. Y eşittir eksi 12x artı 10. Bu doğrunun eğimi hemen geliyorsun yazıyorsun. M eşittir eksi 12. Ama dikkat. Mesela şöyle bir şey yazdı. 2y eşittir işte 16x artı değil de eksi olsun bu sefer eksi 40. Bunun eğimi hocam 16'dır dersen biz gümleriz. Çünkü dikkat ettiysen bak y'nin katsayısı kaç? 1. Y'nin katsayısı kaç? 1. Y'nin katsayısı kaç? 2. Burada sıkıntı var. Ne yapacağım? Önce orayı düzenleyeceğim. Düzenle. Geldim. 2'ye böldüm. 2'ye böldüm. 2'ye böldüm. Hepsini bölmek zorundayım. O zaman buradan çıkan sonuç y eşittir 8x eksi 20 oldu. Artık eğimi bulabilirsin. Eğim x'in katsayısı, yani kaç geldi güzel insan? Tabii ki 8 geldi. Bu birincisi. Şimdi gelelim şuraya. Bak burası biraz daha sıkıntılı. Bu formatta verildiği zaman yani ax artı by artı c. Mesela bak burada o formatta bir doğru denklemi var. Tamam mı? Eğim şu şekilde bulunuyor. Yani eksi a bölü b şeklinde. Peki nasıl yapıyoruz? Önce y'yi yalnız bırakıyoruz. Aslında buradaki gibi yapıyoruz. Sonra x'in katsayısı. Peki biz pratik olarak eksi a bölü b şeklinde de ezberleyebiliriz. Ezberleyebiliriz. Ya da yine buradaki gibi y'yi yalnız bırakacağım. Y'yi yalnız bıraktıktan sonra x'in katsayısı eğim olacak. Peki önce şöyle pratik bir şekilde yapalım. Eğim dediğim şey neymiş? Eksi a bölü b. Peki a ne hocam? A dediğin ifade bak görüyorsun x'in katsayısı. B ne hocam? O da y'nin katsayısı. O zaman eksiği koyduğum a dediğim x'in katsayısı 2, b dediğim y'nin katsayısı bak eksi 3. Eksisiyle birlikte alacaksın. Bu eksi bu eksiyi artıya çevirir. Cevap 2 bölü 3 geldi. Bu birinci yol. Şimdi ikinci yol. Bak ikinci yol şu. Denklemi buradaki gibi yapacağım. Yani y'yi yalnız bırakacağım. Başlıyorum.
Bunu karşıya attım. O zaman 2x artı 2 eşittir 3y. Burayı 3'e böldüm. Burayı 3'e böldüm. Burayı 3'e böldüm. O zaman 2x bölü 3 artı 2 bölü 3 eşittir y çıktı. Bak ne oldu? Bu formata döndü. Bu formata döndü. Bu formata döndü. Yani y eşittir oldu. O zaman eğim neydi? X'in katsayısı 2 bölü 3. Eğim dediğim x'in katsayısı. Hangisinden yaparsan yap sana kalmış. Ben genellikle bazen ikinci yolu bazen de birinci yolu tercih ediyorum. Fark etmiyor. Çünkü hani biz yıllardır çöze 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 artık ustalaşmışız. Fark etmiyor bizde. Hemen tak tak birinden yapıyorum. Bir tane daha böyle pratik olsun. Mesela 4x artı 10y eksi 40 eşittir 0. Eğim hesaplarken neydi formül? Eksi a bölü b'ydi. A ne arkadaşım? A x'in katsayısı. Geldim hemen yazıyorum. Bak burası A. Y'nin önündeki katsayı da B. O zaman eksiği yazdım. A dediğin 4, B dediğin 10. Cevap eksi 4 bölü 10. Yani bir kez sadeleşirse eksi 2 bölü 5 eğim gelir. Mantık bu. Şimdi geldim hemen ilk soruma. Denklemi bu olan doğrunun eğimi eksi 2'ymiş. Bu bizim en çok sevdiğimiz doğru denklemidir. Niye? Y yalnız kalmış. Burada katsayısı 1. Eğim dediğin direkt x'in katsayısıydı. Bak ilk sorudan hatırla. Eğim x'in katsayısıydı. O zaman burada eğim dediğin şey aslında kaça eşit? A'ya eşit. Eğim x'in katsayısı A'ya eşit. Peki bu neymiş arkadaşım? Aynı zamanda eksi 2'ymiş. Çünkü bana soru öyle vermiş. Bana da A'yı sormuş. İş bitti. Geldim hemen buraya. Doğrunun eğimi eksi 4 olduğuna göre doğrunun eğimi eksi 4. Eğim neydi? Eğim eşittir eksi a bölü b. Ya böyle yapacaksın ya da y'yi yalnız bırakıp o şekilde çözeceksin. Ben buradan yapmak istiyorum. Eğim eşittir. A dediğin ifade ne? X'in katsayısı. A dediğin ifade x'in katsayısı. Yani burada x'in katsayısı 2a. Geldim yazdım. Peki b dediğin şey ne? Y'nin katsayısı, o da eksi 3. Geldim buraya eksi 3'ümü yazdım. Bu kaça eşitmiş arkadaşım? Eksi 4'e eşitmiş. Şimdi bunu istiyorsanız altta yapalım. Burada yapıp kafanızı karıştırmayalım. Şunu bir kez artıya çevirelim. Çünkü onlar birbirini götürür. Eğim dediğin şey 2a bölü 3 çıktı. İşte bu kaçmış? Eksi 4'müş. 3 ile eksi 4'ü çarptın. Tabii ki eksi 12 geldi. A buradan kaç geldi? Eksi 6 geldi. Bu birinci yol.
İkinci yolda unutmayalım. Hemen hatırlayalım. İkinci yolda şu. Önce x'i y'yi ne yapıyorduk arkadaşlar? Şu şekilde ayırıyorduk. Hemen 2ax artı 1 eşittir. Bunu karşıya attım. Artı 3y oldu. Y'nin katsayısı 1 olacaktı. 3'e böldüm. 3'e böldüm. 3'e böldüm. Yani ifade şuna döndü. 2a bölü 3 x artı 1 bölü 3 eşittir y. İstediğim hale döndü. X'in katsayısı eğimdi. 2a bölü 3. Bak ben zaten onu burada bu işlemi yapmadan direkt söyledim. Geldim hemen bir sonraki soruma. Şimdi denklemi bu olan doğrunun eğim açısının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi eğim açısı diyelim ki hemen yazalım. Eğim açısı, gelin canlarım yazalım. Eğim açısı alfa olsun. Tamam mı? Alfa olsun. Peki eğim neydi? Eğim diğer bir ismi M harfiyle gösteriyoruz. Eğim dediğimiz şey neydi? Tabii ki tanjant alfaydı. O zaman ben burada tanjant değeri bulacağım. Peki eğim aynı zamanda bu şekilde doğru denklemi verildiği zaman hemen şu katsayılara bir bakalım. Eğim eksi a bölü b idi. Şurası a, şurası da b idi. O zaman geldim yazdım. Eksiği koydum. Bu formülün a dediğim ifade kök 3, geldim yazdım. B dediğim ifade eksi 1, geldim yazdım. Bu eksi bu eksiği artıya çevirdi. O zaman tanjant alfa buradan kök 3 geldi. Tanjantın hangi değeri kök 3'tü? Tabii ki 60 değeri. O zaman eğim açısı 60 derece. Hatırlayalım onları bir de. Mesela tanjant 30 dediğin ifade kök 3 bölü 3. Muhteşem üçlü. 1 3 1 3 1 3. 3 tane 3 var. Tanjant 30'da. Tanjant 60'da tabii ki kök 3. Onu biraz önce söyledim. Tanjant 45'te kaçtı? Buradan tabii ki 1'di. Bunların 180'e tamamlayan değerleri 180'e, biraz orası şey oldu. <laughs> Romenler gibi oldu. Şurası da tanjant 120. O da mesela eksi kök 3. Mesela bunun tanjant 150'si de hemen geldin yazdın. O da eksi kök 3 bölü 3 geldi. Tamam mı? Bunları böyle bilin yani. Geldik hemen 5. sorumuza. Şimdi eğim açısı dar açı olduğuna göre. Ben şimdi eğimin tanjant olduğunu biliyorum. Tanjant olduğunu biliyorum. Eğim dediğimiz şey tanjanttı. Eğim açısı alfa olsun. Bakın eğim açısı alfa olsun. Bu alfa bir dar açıymış. Yani 0 ile 90 arasındaymış. Tamam mı? 0 ile 90 arasında. O zaman tanjant alfa birinci bölgede hatırlayın. Neydi arkadaşlar? Birinci bölgede tabii ki pozitif bir değer alıyordu. Yani şu an bunun eğimi sıfırdan büyük olmak zorunda. Anlaştık mı? Eğimi sıfırdan büyük olmak zorunda. Eğim neydi? Eğer bu formatta vermişse x'in katsayısıydı. Hemen geldim yazdım. 2 artı m x'in katsayısı sıfırdan büyük olacak. Burada m sayısı eksi 2'den büyük olacak. Eksi 2'den büyük olan bir şey artı sonsuza kadar gider. O zaman m'nin değer aralığı bu gelir.
Geldik hemen bir sonraki sorumuza. Şimdi bu doğrunun eğim açısı geniş açı olduğuna göre. Eğim açısı alfa olsun. Alfa eğim açısı. Geldim hemen yazdım. Alfa eğim açısı. Şimdi bu açı neymiş arkadaşlar? 90 ile 180 arasında değerler alıyormuş. Bunu da yazdım. Peki hemen hatırla. İkinci bölge olur o zaman burası. İkinci bölge. Tanjant şu an ikinci bölgede. Peki ikinci bölgede tanjantın cevabı neydi? Negatifti. Yani benim eğimim şu an negatif, sıfırdan küçük olacak. Peki eğim nasıl bulunuyordu? Bak doğru denklemi karmaşık yapıda. Şurası senin A değerinde, geldin yazdın. Şurası senin B değerinde, geldin yazdın. Eğim dediğin şey eksi A bölü B'ydi. İşte bu sıfırdan küçükmüş. Peki eksiyi koydum. A dediğim şey ne? 4 eksi A. Geldik yazdık. Peki B dediğin ifade ne? 5. Geldik yazdık. Şimdi arkadaşım iyi dinle beni. Bu eksi, tamam mı? Bu eksi ne yapar arkadaşım? Yok olur. Ama hocam iyi de öyle güzel hemen hızlıca yok edebiliyor muyuz? Ediyoruz ama bir şartla. Bu eksiyi artı yapıyorum ya. Bu eşitsizlik yön değiştirmek zorunda. Yani ben şu an buradaki bak eksiden kurtulmak için eksi 1 ile çarpacağım. Negatif bir sayıyla çarptığın zaman eşitsizlik yön değişir. Yön değişir. Negatifle olur sadece bak bunu unutma. Negatif sayıyla çarptığın zaman eşitsizlik yön değiştirir. O zaman burası ne olacak arkadaşım? 4 eksi a bölü 5 sıfırdan büyük olacak. Şimdi bölü 5 karşıya çarpı olarak geçti. 4 eksi a büyüktür yine 0. Çünkü 5 ile 0'ı çarparsan 0 olur. Peki a'yı attım bu tarafa. 4 büyüktür a. A sayısı demek ki 4'ten küçükmüş. A sayısı 4'ten küçük. Buradaki en büyük tam sayı ne? Tabii ki 3 güzel insanlar. Cevabımız kaçmış? 3'müş canlarım ciğerlerim. Mevzu bu. Geldik bizim bir sonraki kısmımıza. Şimdi burası çok önemli. Tamam mı? Burası sizin gerçekten ama gerçekten sıkıntı yaşadığınız bir kısım. Sizi en zorlayan yer burası. Şimdi tane tane anlatacağım ama sıkıntı yaşamayacaksınız. Öğreteceğim. Bütün detaylarını göstereceğim ve kesinlikle soru işareti kalmayacak aklınızda. 1. Elimizde ezberlememiz gereken bir tane denklem var. O bu. Başka da bir şey ezberlemeyeceksin. Y eksi y1 m çarpı x eksi x1. Bu ne demek? Bu şu demek bak. Teker teker söylüyorum. Eğimi ve bir noktası bilinen doğru denklemi. Eğim kim? Bak şuna karşılık gelen yer şu. Bak bu. Eğimi biliniyor. Nokta kim? Nokta da şu. X1 Y1 ya bak. Hop bu burada. Bu da burada. Anlaştık mı? Peki hocam buradaki y ve x yerine ne yazacağım? Onların yerine bir şey yazmayacaksın.
Onların yerine bir şey yazmayacaksın. Onlar zaten hep kalacak. Onlar o şekilde kalacak. Sen burada şu denklemde yerine yazacağın kısımlar bir y1, bir de x1, bir de m. Bu üçünü yazacaksın sadece. Anlaştık. Şimdi ne diyor? 1,3 noktasından geçen. Yani şurası aslında senin x1 değerin, şurası senin y1 değerin. Bak bu noktadan geçen. Eğimi eksi 1 olan, m'de kaçmış? Eksi 1 olan. Doğrunun denklemini bul. Önce yazıyorum. Y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1 oldu. Bu senin denklemin. Ben burada y eksi y1 yerine 3 yazacağım. Yazdım. M yerine ne yazacağım? Eksi 1. Sonra x eksi 1. Şimdi bunu bir adım devam edeceğim. Y eksi 3. Geldim yazdım. Eksi 1'i de attım. Eksi x artı 1 oldu. Ya şöyle yapacaksın. Bak ya şöyle yapacaksın. Hepsini bir tarafa atacaksın. Attım. Y artı x eksi 4 eşittir 0. Ya böyle yapacaksın. Ya da y eşittir diyeceksin. Attın eksi 3 bu tarafa. Y eşittir eksi x artı 4. Bunlardan ikisinden birini yazacaksın. Bunu da yazsan tam puan alırsın. Bunu da yazsan tam puan alırsın. Anlaştık mı? Mesela yazılıda sordu hocam. İkisi de aynı şey zaten. Şimdi geldim hemen yine soruma. 4,2 noktasından geçen. O zaman burası senin x1'in, burası senin y1'in. Eğimi de 1 olan. M'de kaçmış güzel insan? 1'miş. Doğrunun denklemi. Hemen yazıyorsun. Y eksi y1 bu senin denklemin. M çarpı x eksi x1 olay bu. Şimdi geldim. Y eksi y1 yerine kaç yazacağım? 2. Eğim kaç? 1. Burası da x eksi x1 yerine de 4 yazdım. Şimdi y eksi 2 eşittir x eksi 4. Hepsini bir tarafa atarsam y eksi x artı 2 eşittir 0. Ya böyle olacak, buna kapalı form diyorlar. Eskiden böyle diyorlardı. Şimdi artık hocalar onu söylemiyor fazla. Eski hocalar daha iyi bilir bunu. Ya da eksi 2'yi karşıya atarsam y eşittir x eksi 2 bu şekilde yazacaksın. İkisi de doğru cevaptır. Sakın ama sakın unutmayın. Ya böyle ya da böyle. Şimdi bakalım. Hocam biz sınavdayız. Yaptık, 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 yaptık. Acaba işlem hatası yaptık mı? Bunu kontrol ediyorsun, tamam mı? Yani olur ya, baktın x'in katsayısı neydi? Eğimdi. Eğim kaç buradan? 1. Tuttu mu? Evet tuttu. Acaba 4 yazınca x yerine 2 oluyor mu? Gel buraya 4 yaz. 4 eksi 2. 2 oldu mu? Evet oldu. O zaman yaptığım her şey doğru. Anlaştık mı? Geldik hemen bir sonraki sorumuza.
Burada 4,3 noktasından geçen bu doğrunun denklemini bul diyor. İyi de eğim yok hocam. Biz denklemi yazarken y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1 demedik mi? Dedik hocam. Üstündeki noktayı biliyorsun. Şunları biliyorsun ama bunu bilmiyorsun. İşte onu da bak buradaki 135'ten bulacağım. Onu bana süs niyetine vermemiş. Geldim. Buraya bir kez 45 yazdım. 45 derece senin neyin? Hemen yazıyorsun. Eğim açın. Eğim açısı. Geldik yazdık. Eğim açısı. Eğim neydi? Eğim dediğin değerde tabii ki neydi? Tan 45'ti. Tanjant 45'i de biraz önce yazdım size. 1 olduğunu söyledim. O zaman y eksi şurası senin y1'in, şurası senin x1'in. Y eksi 3 1 çarpı x eksi 4. Devamında y eksi 3 eşittir. 1 ile çarparsan zaten bir şey değişmez. Hepsini bir tarafa atalım. Öyle bırakalım. Bence bu sefer de öyle olsun sadece. Tamam. Olay bu. Geldik şimdi örnek konumuza. Eğim açısı 45 derece olan 2, 1 noktasından geçen doğrunun denklemini bulunuz. Geldim. Hemen eğim açısı 45 ya. Alfa dediğin değer 45 ise eğim dediğin ifade neydi? Eğim dediğin ifade tabii ki tanjant alfaydı. Tanjant alfa yani tanjant 45. Cevap bir kez kaç? Eğim 1. Denklem ne? Y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1'di güzel insanlar. Burası senin x1'in, burası senin y1'in. Anlaştık mı? Y eksi 1 eşittir. Burası da 1 çarpı x eksi 2. Hemen y eksi 1 eşittir x eksi 2. Y eksi x attın karşıya artı 1 eşittir 0. Şöyle kapalı formda bıraktık bunu. Anlaştık mı? Geldik bizim buradaki son sorumuza. Şimdi arkadaşlar yine bir tane noktamız var. Eğim açımız belli mi? Belli değil. Çünkü eğim açısı neydi? Eğim açısı bir doğrunun x ekseniyle pozitif yönde, bak pozitif yönde. Ne o? Saat yönünün tersinde yapmış olduğu açıydı. Eğim açısı 60 değil. Bunu size çok detaylı anlattım. Eğim açısı kaç derece? 120 derece. O zaman bana kim lazım? Bir kez tanjant 120. Tanjant 120 ne burada? Bizim eğimimiz. Peki tanjant 120 ne güzel insanlar? Hemen hatırla. Tabii ki eksi tanjant 60'a eşitti. Dersin başında da zaten yazdım. O da eksi kök 3'tü. Tamam. O zaman başlıyorum. Y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1. Geldim yazdım. Y eksi y1 ne?
4 yazdım. Eşittir. Eksi kök 3. Lütfen dikkat edin. İlk kez böyle bir şeyle karşılaşacağız. X eksi x1 deney eksi 1. Şurada daha çok işlem hatası yapmayın diye ilk kez karşılaşacağız. Vurgusunu yaptım. Şurası önemli bizim için. Devam edersem y eksi 4 eşittir. Eksi kök 3 çarpı x artı 1 oldu. Eksi kök 3'ü dağıtırsın. Y eksi 4 eşittir. Eksi kök 3 x eksi kök 3. Hepsini bir tarafa atarsan y artı kök 3 x eksi 4 artı kök 3 eşittir 0. Bu da bizim doğru denklemimiz oldu. Çok karmaşık duruyor değil mi? Korkmayın ama bir şey olacağı yok. Ondan öteye de geçmiyor yani. En zoru da o olur. Şimdi canlarım buradaki mevzumuz bu kadardı. Bir sonraki derste iki noktası bilinen doğru denklemlerinden bahsedeceğim size. Yani böyle detaylı detaylı anlatacağım. Hiç sıkıntı yaşamayacaksınız. Bunu bir kez daha tekrar edin. Güzelce notlarınızı alın. O yüzden sonrasında ne olacak biliyor musunuz? Mermi gibi olacaksınız. Harika olacaksınız. Tam anlamıyla her şeyi kavrayacaksınız. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Emre Hocanız her zaman yanınızda. Bunu sakın ama sakın unutmayın.